Yine merhaba YouTube. Bugün hani geçen hafta çektiğimiz Kaan Cansız'ın kötü günündeki videoyu iptal edip bugün tekrar bir Kaan Cansız'la ropörtaj yapacağız ve o sarışın çocuk tekrar yanımızda. Merhaba Talha'cığım, nasılsın?
İyiyim.
Ama duyamıyoruz seni. Bunu çıkar istersen. Nasılsın bebeğim?
İyiyim.
Oo, ben de iyiyim. Sen okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Kaça gidiyorsun?
2'ye.
Hayır, ben sana yaşını sormuyorum. <laughs> Ay, okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Şuraya bak, olur mu? Ama okula sen gitmiyorsun herhalde çünkü 2 yaşındasın. Değil mi?
4 yaşında.
Hı? Kaç yaşındasın?
2 yaşındayım.
Sen bir erkeksin herhalde, ha? Sünnet olacak mısın?
Olacağım.
Ne zaman?
İstersen sen de gel. Beraber sünnet olalım.
<laughs> Ne zaman?
2'ye.
2 mi?
Hı hı.
Sen tüm cevapları 2 mi dersin?
Hı hı.
Tamam, neyse sana şimdilik görüşürüz diyoruz. Bir daha tekrar geleceğiz, tamam mı? Öpeyim mi? Oh. Şimdi Kaan Cansız'a gidiyoruz. Merhaba Kaan, nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçen hafta sana bir soru sormuştum ve bunun cevabını almak istiyorum. Neden artık video çekip YouTube atmıyorsun?
Hayır.
Kaan'cığım, lütfen bana düzgün cevap verebilir misin?
Peki.
Teşekkür ederim. Hayranlarını neden üzüyorsun? Neden video koymuyorsun YouTube'a? Bir sebep mi var ve bu sebep ne? Bize açıklar mısın acaba?
Hayır.
Ama Kaan'cığım, hayranların seni bekliyor.
Hayranlarım.
<laughs> Ama Kaan'cığım lütfen canım, bak böyle olmaz.
Evet.
Şuraya bakalım lütfen. Evet. Lütfen Kaan Bey.
Hayır.
Kaan Bey.
Hayır.
<laughs> Kaan Bey.
Evet.
Neden hayranlarınızı üzüyorsunuz?
Hayır.
Biz Talha'ya da geri dönelim. Talha'cığım. Bebeğim, sence Kaan abi neden lütfen yukarı bakabilir? Sen benim yanıma gel bebeğim.
Hı.
Kaan abi yine kötü gününde. Gel bakalım. Peki sen Kaan abinin videolarında hiç yer aldın mı?
Aldım.
Hangi videoda?
Mavi.
Mavi mi? <laughs>
Aha.
Ama abiye vurulmaz, tamam mı? Bak şu an sen kamera karşısındasın. Olmaz böyle. Tamam mı? Aferin.
Geldiler.
Kim geldi? Kaan'cığım, iyi misin şu an?
Neden konuşmuyorsun?
Tekrar görüşmek üzere.
Hayır. Hayır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Atarız.
Görüşmek üzere. Kaan hiçbir zaman düzelmeyecek sanırım. <laughs> Kaan hiçbir zaman düzelmeyecek sanırım. Görüşmek üzere YouTube.